Melisa Yaşama Dair'e hoş geldiniz. Beden Hastanesi hekimlerimizden kulak burun boğaz uzmanı operatör doktor Necdet Özer hocamızla beraberiz. Şimdi değerli hocam, burun estetiğini konuşacağız ama burada bir kavram da ön plana çıkıyor. Rinoplasti. Bu rinoplastiği bir açalım mı? Bu kavramın ne olduğunu?
Rinoplasti, rino, burun demek. Yani plasti, burnun değiştirilmesi. Yani biz estetik amaçlı yapıyoruz bu rinoplasti. Burunda doğumsal, doğum sonrası, travmaya bağlı veya gelişime bağlı burundaki değişimlerden dolayı insanlarımız rahatsız oluyor burunun şeklinden. Sadece kişiler değil, dışarıdaki insanlar da bu burundan rahatsız oluyor ve burun şeklini değiştirmesini istiyorlar. Yani herkesin hoşlanacağı ve kişinin kendinin de hoşlanacağı bir burun yapılmasını istiyorlar. Biz buna burun estetiği diyoruz, rinoplasti diyoruz.
Evet. Hocam şimdi diyorum ya, yani sosyal medyayla beraber inanın ki birçok insanın aklından artık geçiyor. Hani sonucu ne şekilde olabilir veya işte bütçesi uygun olmayabilir. Birçok insan da bu yüzden erteliyor ama işin daha ziyade estetik kısmıyla yaklaşıyoruz olaya. Biraz da sağlık sorunları yüzünden tercih edenler de var. Şimdi seyircilerimiz de zaten dört gözle bekliyorlar. Şunu özellikle merak ediyorum. Uygun olanlar kimler? Mesela tamam operasyona geliyorlar. Biz daha ziyade estetik kaygıyla gelsek de şu şu hasta profilleri de şu semptomları gösterenler de mutlaka bize gelsinler dedikleriniz.
Estetik olarak şöyle diyeyim. Yani kişinin kendisiyle barışık olması lazım. Yani kişi kendinde gördüğü kusurları şunu düzelteyim dediği zaman ben ilk başta 20 yıl önce rinoplastiği çok ciddi bir ameliyat olarak görmüyordum. Yani 20 yıl önce insanlar burnumun şurasını değiştir dediğinde yani ben estetik değil, burnunun fonksiyonları çok önemli diye düşünüyordum. Yani önce burun fonksiyonlarını, nefes darlığını açalım, burnu düzeltelim. Sizin sağlığınız için önemli derdim. Ama şu son zamanlarda görüyorum ki yani cidden insanların ruh sağlıkları da önemli. Eğer insanlar burnunda bir deformasyon görüyorsa ve bizler de dışarıdan baktığımızda, yani arkadaş çevresi, sosyal çevresi de o kişiye dışarıdan baktığında yani göz zevkini bozan, görüntüyü bozan bir şekil bozukluğu görüyorsa ve hasta da istiyorsa bu kişinin ameliyat olması gerektiğini düşünüyorum.